Sabah ya bugün ha bir gün daha verildi, tamam bir şey daha yapayım. Ya o iştiyakla uyanıyor musun? Mesela bütün bunlar yoksa başka birinin hayatını başka birinin hesabına başka kurallarla yaşıyorsun demektir. Çık oradan yani. Bu kadar basit benim hayatla ilgili söylediğim şey. Önce ana kuralları benimse, sonra kendi kurallarını keşfet. Daireni çiz, baba de ki dışarıyla ilgilenmiyorum. Bitti gitti. Eksenin kozmik olursa yaptığın bütüne hizmet eder. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Sen sadece mesela gıdana dikkat etmiyorsun aslında. Sistemle uyumlanıyorsun. Sistemin içerisinde aslında sisteme destek veriyorsun.
Sevgili hocam, Mart ayında olmamıza rağmen Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır.
Sevgili Mustafa Can.
İlk kısa kollu, e...
Ben de kedilerden bahsedeceğim zannettim.
<laughs> ilk kısa kollu Can Canan'ımıza, iki bin yirmi beş yılının ilk kısa kollu Can Canan'ında stüdyoda.
Ben de kısa kolluyum lan aslında, yapsam bir şey.
Aha. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun. Sezonu açmışsın.
Evet, <laughs> aynen öyle. Sende de fil varmış aslında, güzel olur.
Önümüzdeki hafta ya bir kırıklık var falan diye olmasın da yani.
<laughs> Umuyoruz, işte umuyoruz, <laughs> istiyoruz.
İnşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Bugün tuhaf bir konu konuşmak istiyorum seninle. E, yeniden, yeni, yine, yeniden normal konuşmak istiyorum. Normal kimdir, ne olur, neden olur? E, <laughs> galiba bir şey fark ediyorum, seziyorum toplumsal anlamda.
Allah kabul etsin.
Biz normalin dışındaki tanımlarla alakalı o kadar çok konsantre olduk ve o kadar çok bu işin üzerine ki normalin dışı tanımların kendisinde galiba artık normal marjinal oldu. Yani norm, norm, normdan beklentimiz ana kütlenin orada birikmesiyle alakalı, ana yapı olmasıyla alakalı olmalı ama gördüğümüz kadarıyla artık normal bir marjinal, normalin dışındaki bir pozisyon çok daha kolay tanımlanabiliyor.
Çoğunluğun ona ait olması.
Orada atları var. İşte normalin dışındaki pozisyonun durulan çapına ya da konusuna göre de değişik bir yeri var.
Teşhis edilebiliyor, etiketlenebiliyor.
Hastalık, iş, eğitim, hangi başlık, hangi kavram olursa olsun bunun içerisindeki normal nedir? Yani abi eğitimin normali nedir? Bizim çocuğa normal bir eğitim aldırmak istiyorum da bir marjinal oldu. Çünkü hiçbir konuştuğumuz konu bununla alakalı değil. Sağlık hizmeti almak istiyorum. Sağlıkla alakalı normalini bulmak. İşte norm, bizim zihnimizdeki normal neyse onu bulmak. Abi normal bildiğimiz şekilde paramızı kazanalım gidelim falan tipi ticaret. Mesela bu marjinal oldu. Böyle bir ticaret yok yani. Gireceksek büyüyeceğiz. Sermayeyle uzlaşalım falan.
Unicorn.
<laughs> Falan. Unicorn bir milyar dolarlık zihinsel şeyin var mı? Haritan var mı? Dur bakalım <laughs> falan şeklinde.
Açarı açtırma konuyu.
<laughs> Şimdi bu, bu fotoğrafın kendisine karşılık şunu fark ediyorum. Şimdi biz kalabalıklıklarla beraber yaşarken birlikte yaşamanın bir kuralı var. Bir süper organizma olmaya çalışıyoruz. Çok yüksek sayıda insan bir arada ve dijital teknolojinin getirdiği becerilerle beraber çok hızlı iletişimde birbirimizle uzlaşarak bir şey üretmeye çalışıyoruz. Tüm dünya olarak neredeyse böyleyiz ya da dünyanın Üçte ikisi böyle. Şimdi bu uzlaşma zaruri olarak regülasyonlar, yani kurallar silsilesi istiyor. Yani ben aslında birçok şey için belli kuralları okeyleyerek giriyorum sistemin içerisine. Diyorum ki işte taksiciyle böyle anlaşılır, bilmem kimle böyle yapılır, ev sahibine şunu yapılır, apartmanda oturuyorsak böyle, yolda yürüyorsak böyle, bilmem nerede böyle falan diye belirgin ve belirgin olmayan ama üzerimize, hepimizin üzerine bir özgürlüklerimizi kısıtlayacak şekilde gelen bir uzlaşı kabulümüz var. Sistemin içerisinde zaten oradaysak, İstanbul'daysak, böyleysek bilmem ne. Farkında değil, farkında olmadan verdiğimiz bir özgürlük. Ama yani bunun içerisindeyiz. Çünkü şöyle bir tehdit havuzu kullanıyoruz arka tarafta. Bunun dışına çıkarsak eğer prestij gider, para kaybederiz, kimse bizi saymaz, sevmez, bilmem ne falan diye de bir korku sepetiyle beraber var. Bizim normal anormal ilişkimizin standardını bu özgürlüklerle ilgili yaptığımız feragat belirliyormuş gibi görünüyor olduğum yerde. O yüzden normali kaybediyormuşuz gibi görünüyor <laughs> şeyde.
Yani özgür olmak için normal olmaya çalışıyoruz. Ya da normal görükmek için özgürlüğümüzden fedakarlık ediyoruz.
Evet, normal gör- görünmek için özgürlüğümüzden.
Aslında ben buna bir de özgünlüğü eklerdim.
<laughs>
Özgünlükten ve özgürlükten fedakarlık ettikçe normal oluyorsun. Ya mesela benim işte hep anlatıyorum ya, lisedeyken, ortaokuldayken çok konuşmam anormaldi.
ee,
Ondan feragat ettiğim sürece uslu, başarılı, uyumlu falan iyi çocuk oluyordum.
evet, evet, evet.
Ama oraya yüklendiğim zaman sopa yiyordum ya da işte ne bileyim veli toplantılarında adım çok geçiyordu falan filan. Yani doğru söylüyorsun. Normal hayat içerisinde de böyle bir şey var ama toplu yaşadığın zaman aslında bu kaçınılmaz sonuçlardan bir tanesi. Yeterince de kalabalıklaşırsan nizam ve intizamı <laughs> sağlamak üzere insanları belli bir sevk ve idare altında tutabilmen lazım. Onları sözsüz bir şekilde kontrol edebilmen lazım. O işte ortak taahhütler, sözsüz taahhütler aslında biraz buna yarıyor. bin dokuz yüz ellilere dair filmleri seyrederken sokaklarda herkesin, yani erkeklerin şapka şey falan giydiği Amerikan filmleri, kadınların son derece rahatsız edici elbiseleri güzellik adına mecburen giydiği falan bir dönemde aslında oradaki kafasına göre giyinme özgürlüğünden feragat ederek medeni oluyorsun. Biraz da galiba medeni olmanın şartından geliyor bu. Sen ne kadar sisteme uyabilir, ne kadar ana akıma uygun davranabilirsen o kadar var ve muhatap kabul ediliyorsun. Aksi takdirde marjinal, deli, zıp çıktı, işte yaramaz falan bir şey oluyorsun sistemde. Dolayısıyla bu doğal olarak gelen sonuçlardan bir tanesi zaten. Ha, yeterince şanslıysan, ekonomik gücün yerli yerindeyse, avantajlı bir sosyal statüden geliyorsan bilmem ne, o zaman senin marjinalliğin para da edebiliyor. Yeni trendler oluşturabiliyorsun. Yeni noktalar koyabiliyorsun.
Tabii yeni bir.
Tırnak içinde sıradan vatandaş, ben öyleydim yani sıradan bir ailede, sıradan bir vatandaş olarak doğdum. Çok şeyimizi törpülemek zorunda kaldık yani sistem içerisinde. Üniversite öğrencisi olmak zorunda kaldım ben mesela.
Çünkü tek geçerli şey oydu hayatta. Ben başka bir şey bilmiyorum. Onun dışındaki her türlü opsiyon, yani gitarını sırtına asıp, tabii gitarını sırtına asıp gezemezsin ya da ne bileyim öyle serkeş serkeş yatamazsın.
Evet, mesela bundan uzlaşmak zorundasın, evet.
E, böyle bir uzlaşma altında bir baskıya maruz kalıp ona boyun eğmen gerekiyor. Yani sistem aslında o işte. Abi medeni olmak dedikleri bu değil mi zaten?
Bizim bizim normale olan ihtiyacımız nereden sence? Şimdi mesela bunu böyle söyleyince kendi kendime,
Öngörülebilirlik. Yani benim baktığım taraftan normal olmak demek istatistiksel olarak en çok gördüğün şey. Ee, biz bunu her türlü e, alt şart içinde ayrı ayrı tanımlayıp ayrı ayrı keyfen değiştirebiliyoruz ama neticede norm demek e, işte o şeyin Gauss eğrisinin ortasındaki büyük alanın altında kalan, oraya denk düşen değişkenlere sahip olanlar demek. Yani istatistiksel olarak fazla görülen bir şey bizim gözümüze rahatsız etmez ama marjinaller, iki uçtakiler, o eğrinin dar olduğu bölgelerdeki marjinal davranış ya da biçimler dikkatimizi çeker. Ya pozitif anlamda ilgimizi uyandırır ya da nefretimizi celbeder. O yüzden mesela arada olmak, ortada olmak, vasat olmak. Yani işte oraya bizim dilde eskiden vasat deniyordu. E, bu arada bu,
ben bu arada vasat kelimesini negatif yüklemli çok kullanırım ama yani
evet yok aslında vasat şey, ölçülü olan demek. Yani e, öngörülebilir, tahmin edilebilir, uyumlu. Yani sistemin içerisinde beklenen çıktı. E şimdi bu senin topluluk olarak içinde yaşadığın yapıda, popülasyonda beklentiler insana uygun, medeniyet derli toplu, yani hakikaten arkada bir mefküresi, bir yaşanmışlığı, bir kültürü olan bir şeyin içindeysen senin normale çıkan sahipler seni yükseltecek. Ama sen medyokrasi içinde yaşıyorsan, bugünün dünyası bir medyokrasi dünyası. Ortalama genellikle böyle sola doğru kaymış oluyor genellikle. Çünkü halkımız bunu istiyor diye isim vermeyeyim. Çok ucuz reklamlarında rol alan sunucular. Bir gördün değil mi o reklamlar? Çok kötü değil mi ya? Çok ucuz yazıyor üstünde yani. Olmaz ki kadıncağızın resmini niye oraya koyuyorsunuz abi? Ama bence burada tarihi bir ironi var. Yani o ucuzluğu normalizasyonun bir ana ekseni olarak kullandığın zaman ortalamanın kötü bir özelliği var abi. Kendi haline bıraktığın zaman entropi gereği kötüye ve düşük enerjiliğe doğru kayıyor.
çok güzel bir yer yakaladım bu arada.
Tabii.
Çok, biz bunu reklamcılıkta biliriz yani.
Hah.
Ürün yok olmaya gider.
Yok olmaya gider aynen.
<laughs>
Enerjiyle beslemezsen, işte kültürle, sanatla, edebiyatla, onlarla, güzelliklerle, letafetle beslemediğin sürece normal devamlı yozlaşmaya ve paçozlaşmaya gider. Ve bizde de aynen öyle oluyor. Halk bunu istiyor kafası, yani halkın ve halka içerik üreten herkesin dejenere olmasına sebep oluyor. Ama işte her devirde ilahi adaletin bir tecellisi olur. Mesela müzik üreticilerinin, sanatçılarının gerçekten aşırı kazandığı bir dünyada dijital müzik M P üç çıktı. Metallica ne kadar dava açarsa açsın Napster kazandı. Sonra işte streaming servisler girdi. Hepimiz şu anda müziği dinliyoruz. Evet müzik eskisi kadar para etmiyor ama adam gibi canlı konserler izlemeye başladık. Yani insanlar tekrar sahne performansına, ustalığa bilmem ne önem vermeye başladılar. Dijital müzik bu tabii bu, bu haksız seçkincilikle mesela doğal bir mücadele arenası oluşturdu.
Çünkü oradan para kazanabildiler sadece. Müziğin.
Şimdi bizim işte bu YouTube falan gibi alternatif mecralar, yani alternatif içerik üreticileri gerçekten ihtiyacı olana Hakikaten hani biz de öyle bir şey yaptığımızı ben düşünmek istiyorum. Yüksek seviyeli içerik üretebiliyor. Yani normalde dışarıda halkımız bunu istemiyor diye düşünülen şeyi halkın bir bölümünün ciddi istediğini görüyorsun. Mesela bu videoda kaç kişi beğen tuşuna basıp abone olursa biz de ona göre değerlendirme yapacağız. Gelip izleyip abone olmuyorsanız demek ki halkımız bunu istemiyor demektir. Hiç de böyle YouTube sokuşturması yapmamıştım ama bu sefer yapayım. Ee, şey yapalım, abone olalım, tuşa basalım. Bizim hani normal dediğimiz meseleyi sadece içinde bulunduğumuz pencereden değerlendirmekte ne büyük bir hata edebileceğimizi gösteriyor. Mesela biz bunu daha evvel yine bu stüdyolarda Mahir'le konuştuk ya.
O söylediğinden şunu anlamış olabilir miyim?
Hı.
E, çok özür dilerim. E, gerçekten bir, bir, bir basamak daha kurabilmek için e, kestim sözünü. Normal kelimesinin anlamlı olabilmesi için aslında yerel grupların içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor. Globalde normal olmaz.
Olmaz tabii ki, olamaz abi.
Yani aslında bunu dedin değil mi az önce e, bir şeyde?
Tabii, tabii. Yani o dediğimin bir parçası da o.
Müzikte de. Evet.
Yani bir durum oluşur ama o durum belli şartlarda, belli ortamlarda, belli topluluklarda çalışan bir şeydir. Sen onu alıp gelip mesela Finlandiya eğitim sistemini Türkiye'de uygulayalım. Manyak mısın abi? Finlandiya'nın normali başka, senin normalin başka. Oradaki nüfus belli, gelir belli, kültür belli. Sen onu getirip buraya uygulayamazsın işte. Ali Koç'la konuştuk ya daha önce.
Hı hı.
Gittim gezdim, yok aga bizde olmaz o iş diyor. Çünkü çok çeşitli sebepleri var. Buranın şartlarında da belli normallerim var ama mesela bizde şöyle bir rahatsızlık var. Ya yozlaşmaya terk etmek, yani buradan parsayı toplamak. Mesela işte şu anda ana akım medyanın genelde yapmaya yeltendiği şey o. Ya da topluluğa normal ve kültür baskılamak, ihdas etmek, ona böyle dayatmak yani. Şimdi bu ikisi de problem.
Mühendislik yapmaya çalışmak.
Mühendislik yapmak. Tutmuyor ikincisi mesela. Bu Cumhuriyet devriminde bile tutmadı. Olmadı yani. Bir, sen bunu yapacaksın, böyle görüneceksin, böyle düşüneceksin. Tamam görüntü falan hallediyorsun da düşünce değişmiyor. Tarz değişmiyor. İşte radikalleşmeler oluyor, yer altına inmeler oluyor. Senelerdir onunla uğraşıyoruz. yüz senelik mevzumuz bu yani bizim. E, zihniyet değişikliğinin toplumun kendi kültür kök dinamiklerinden neşet etmediği sürece çalışmadığını yeterince öğrenmiş olmamız lazım. Ama öğrenmiyoruz. Ben mesela bazen hala kendimi üstenci konuşurken yakalayabiliyorum. Ağır ceza veriyorum, o ayrı konu. Ama bu bana da sinmiş. İnsanlar şöyle yapsın. Lan insanlar öyle yapmaz. Yapamadığı için durum böyle zaten. O insanlar ne yapıyor?
Bir de senin haddine mi insanlar şöyle yapsın diye düşünmek yani.
Ha, e tabi ben kimim ki onu söyleyeceğim? İnsanların halbuki yaptıkları arasından iyi seçip onu yerlemek başka bir yöntem. Yani kültürü zenginleştirmek, kültürün kendi dinamiklerini anlayarak mümkün. Ama biz şimdi mesela biz en son bunu işte hastalık, normallik, anormallik üzerinden konuşmuştuk. Ya psikiyatrik bir şey var elimizde mesela diyelim işte D S M diye bir kriterler kitabı var. Ona göre buradaki herkes hasta. Bu stüdyoda sağlıklı adam yok mesela. Hepimiz anormaliz. Ama bakıyorsun toplum içerisinde yani gayet hani işlevseliz ve O normale uyacağız diye başkasında mesela hastalık teşhis etmekte hepimiz uzman olduk. Herkes narsist, herkes bilmem ne, böyle yapıştırıyoruz şeyleri.
Dikkat dağınıklığı, oho falan.
Tabii. Öbür taraftan da yani bunların çeşitlilikteki payını düşünmek hiç aklımıza gelmiyor. Lan niye bu kadar hasta var? Yani bunların hepsi hasta olamaz, bunların hepsi problemli olamaz. Mesela nöroçeşitlilikte biz ne anlatıp duruyoruz? Ne kadar farklıysak bir araya gelince o kadar çetrefilli sorun çözme becerimiz oluyor. Herkesin tek bir şey bildiği bir yerde sadece tek bir sorun çözülebilir. Ama herkesin çok farklı şeyleri anladığı, çok farklı görebildiği bir minvalde, yani anormallerin çok olduğu bir toplulukta kaçınılmaz olarak ortaya çeşitli ve yaratıcı çözümler çıkar yani. Senin hiç hayal edemediğin bir şey, kendi sorununla ilgili hayal edemediğin bir çözüm hemen yanında o sorunu hiç taşımayan bir başkasının bakış açısıyla çözülür. Yani onun farklılığından sen istifade edersin. Bu kadar da faydacı bir şeyden bahsediyorum. Ama biz ta işte bin dokuz yüzlerin başından beri gelen faşist ideolojilerin etkisinde al, ulus devletlerin genel jargonlarında al. Yani belli bir dönem dünyanın belli ihtiyaçlarını karşılayan bir şeyleri nas gibi düşündüğümüzde, insan böyledir zannettiğimizde, fabrika ayarlarına dönüp hiç bakmadığımızda e, ya da tabiata bakmadığımızda böyle bir sorun yaşıyoruz. Dolayısıyla normal benim hayatta yani bana söylense ağır hakaretlerden biri olarak kabul edebileceğim bir şey. Mesela ben normal olmak falan istemiyorum. Normal olmak gibi derdim yok. Kimsenin de normal olmasını talep etmedim. Mesela benim çocuklarımın anormallikleri başımın tacı. Yani keşke bir cinslik yapıyorlar bol miktarda sağ olsunlar. Hiçbir <laughs> sıkıntı çıkarmıyorlar bana o konuda. Ama bir cinslik yaptıklarında onların kendileri olduklarını, normal olmaya çalışmadıklarını, kendileri olduklarını nadir de olsa aralarda bir görebiliyorum. Çünkü onlar da aynı sistemin içerisinde uyumlanmak için mış gibi yapıyorlar. Öbür gibi davranmaya çalışıyorlar. Öykünüyorlar, arzuluyorlar. Ya halbuki yap ya yap, sal. Neyi seviyorsan onu sevdiğini söyle, neyi sevmiyorsan hayır de. Mesela en büyük normallik şeyine ben en çok sıkıntısını çekenlerden biriyim bunun. Hayır diyemiyoruz. Normali evet demek, sevilmek, hep hallederiz olmak, altına girmek, sesini çıkarmamak, sabrediyor adı altında tahammül etmek. Mesela bunlar beklentiler ama beklentiler insani değil ki normal olsun. Halbuki biraz çıkıntılık yapıp, mesela bugün şey konuştuk işte narsizm konuşmuştuk biraz podcast için. Herkese niye biz narsist damgası yapıştırıyoruz? Mesela çok ilginç bir konu bu. Bugün de konuşurken geldi. Benim normalde çalıştığım bir mevzu değil ama ya benim etrafımdaki insanlar bile mesela özellikle son yıllarda, özellikle sorun yaşadığımız kişiler narsist hikayeler ya da şey oldu bana gönderme yapıyorlar. Bak falan gibi. Çünkü sağlıklı özgüvenle narsizmi ayırt etmeyi bilmiyoruz. Ayırt edebilmen için sağlıklı özgüvenin ne olduğunu bilmen lazım. Ben bunu on sene öncesine kadar tanımıyordum. on seneden beri ben de çok şükür sağlıklı bir özgüvenin ne olabileceğine dair bir şeyler gelişti. O yüzden biraz daha hayır diyebiliyorum artık. Hayır abi onunla ilgilenmiyorum. Benim başka derdim var. Ve benim iyi olabilmem ve böylece sana fayda verebilmem için şurayı budamam lazım. Ve seni orada tutmam lazım. Ya da buna işte bu red vermem lazım. Bunu diyebiliyorum. Şimdi bu özgüveni kimseye vermemişiz. Bende de yoktu yakın zamana kadar. E adam da böyle bir şey olmayınca kendine dair her türlü istek beyan edene ya da kendi arzusunu, isteğini ya da hedefini öne çıkarana narsist muamelesi yapıyoruz. Çünkü narsizm bu arada gerçekten var olan bir şey. Ama narsizm Öbürünü aşağılayarak, onun başarısını hiçleştirerek, devamlı ilgi ve takdir bekleyip eleştiriye karşı blokaj koyarak ortaya çıkan hastalıklı bir durum. Fakat mesela bir insanı eleştirebiliyorsanız, o size yardım ediyorsa, sizin başarınızla gurur duyuyorsa, bu insana narsist diyemezsiniz mesela. Ama bizim için bunlar gözükmüyor. Bir insan kendi hakkını savunmaya başladı mı, bir şeylere dur dedi mi, ya abi artık seninle görüşmek istemiyorum dediği zaman narsist oluyor mesela, anlatabildim mi? Böyle zannediyoruz. Normallik algısı bütünü bilmediğinizde çok ağır manipüle edilebilir bir algı. İşte o yüzden mesela sosyal medyada herkes narsist. Herkes, herkes de birbirine bu konuda ders veriyor. Ve hep dikkat et, Ferhat Aydın söylemişti bunu, harika bir şeydir. Narsizm çok ilginç diyor bir durumdur. Ee, problem sendedir, belirti karşı taraftadır diye. Muhteşem değil mi?
<laughs> Çok güzel.
Problem sende, belirti karşı tarafta. Yani hep ona yapıştırma. Ya birisi sağa sola narsist yapıştırıyorsa anlayın ki bu problemi yaşama <laughs> ihtimali biraz yüksek yani.
Bazen şöyle bakmak çok hoşuma gidiyor. Biz iki bin yüz otuz yılında olsaydık ve şimdinin verilerine bakarak şimdiyi değerlendirmek isteseydik iki bin yirmi beş yılını. Hani nasıl tarif eder?
İnşallah bu videoyu o siz tarihte izlemiyorsunuz.
<laughs> Ya bu arada çok bir muhtemel de kalabilir yani çok da hani bir araştırmacı, bir doktora görevlisi çok niş bir konu için bu konuyu araştırıyor olabilir ya da bilebilir. iki bin yirmi beşler Türkiye'si falan bir şeyde. Şimdi her dönemin kendi içinde bu Zeitgeist dedikleri, yani insanların motive edildikleri bir akış oluyor ya, insanlar bazı prototiplere yönlendiriliyor. İşte bunu zamanında siyasi olarak daha büyük yaşıyorduk. Yani siyasi olarak şöyle bir insan olursan kolay başarı elde edersin ya da şöyle olursan kolay başarı elde edersin. Şimdi bu kadar sermayenin ve karlılığın toplumun yapısının içerisine çok sızdığı bir yerde, bir yapıda şimdinin başarılı olması, umulası. Başarılı olma kriterini de şöyle veriyorum gerçekten. Kolay kız verilebilecek. Hani kolay <laughs> kadınların kolay seçtiği bir erkek olmak ya da tam tersi. Erkeklerin kolay seçtiği bir kadın olmak. Yani böyle biyolojide te, te, güvenerek ya da işte tercih edilerek seçilen olmak.
Kolay derken tereddütsüz yani, ha güvenerek. Yani kolay lokma anlamında söylemiyorsun.
Diyor, demiyorum, demiyorum, demiyorum.
<laughs> Evet.
Yok yani hani bir ilişki, bir beğeni kalıbında seçilerek. Bunu şundan yani bir toplumun sağlıklı seçki kurulu bu ya aslında. Yani çiftler birbirini hangi konu için seçiyorlar falan. Buradaki bu motivasyona, bu şeye baktığında biz o hastalıklı diye kabul edebildiğimiz, marjinalize edilmiş grupları başarılı buluyoruz ama. Şimdi hani öyle bir durum var yani.
Yozlaşma buna deniyor hacım işte.
<laughs> Ha işte.
Yozlaşma bu.
<laughs> Tamam.
Bu ürüyor. Bu seçilime konu oluyor. Zaten problemimiz o. Ya bizi raydan attıran konu bu.
Evet, evet. Böyle çok yani böyle çiftlerden çocuk oluyor falan yani.
Ama şimdi bak böyle konuları konuşurken sanki şikayet dili gibi duyuluyor olabilir. Yani şu an mesela yozlaşma var. Herkes paçoz. Abi durum bu. Ama bu durum şöyle de bir tarafı var. Bunu konuşabiliyorsan, bunu algılayabiliyorsan bence herkesin şunu düşünmesi lazım. Hazreti Muhammed cahiliye Arapları arasından çıkar. Cahiliye dediğimiz o Arap kültürü, yani her şeyi kapitale bağlamış, sömürüye dayalı, kölelik, işte kadının sömürüldüğü falan filan bir sistem. Öyle anlatılır ya. Öyle bir sistem olmasa o peygamber çıkmaz. Şimdi o peygamber olmakla ilgili bir şey konuşuyoruz. Yani ben her zaman konuştuğumda böyle konuşurum. Yani bir şeyi tespit ettiğinde ben burada pozisyonum ne? Ben burada o yozlaşmaya karşı nasıl duracağım? Mesela biliyoruz, yani sen biliyorsun buradaki arkadaşlarım, biz bununla mücadele ediyoruz. Buna dair e, destek vermeye, bu konuda cesaret vermeye gayret ediyoruz. Mesela çok peygambersel bir aksiyonumuz yok ama yani neticede doğru tarafta durmaya ve doğruyu hatırlatmaya gayret etmek. Dolayısıyla bu tip durumları mesela yozlaşmayı tespit edip enseyi karartıp ben bari yurt dışına gideyim falan dediğinde dünyanın öbür taraflarındaki yozlaşmalarla tanışacağım. Başka bir şey olmayacak. Her tarafta böyle bir sıkıntı az ya da çok kendini belli ediyor. Burada önemli olan benim normal normalim değil de, yani normalim benden istediği değil de benim normalim ne? Ben ne olmalıyım? Ben ne olarak bu sisteme karşı durabilirim ya da buna bir daha iyi yöne gitmesi için katkı verebilirim gibi bir düşünceyi tetiklemesi. Bence insanın normali insanın fabrika ayarları. Beş madde var. Bak iki bin yüz otuz beşte seyrediyorsanız bu videoyu, <laughs> geleceğe mektup yazayım. Hala eminim geçerliliğini yitirmedi. Ben gideli çok oldu ama bir bakın, eğer piyasadan kalktıysa bence yeni baskısını bulup yapan köşeyi döner. Çünkü o zaman sorunun ağırlaşmış olması lazım. Öyle tahmin ediyorum. Ve bu beş tane ayara uygun yaşamak normal olanıdır. Yani o beş ayar çünkü milyonlarca yıldan beri gelen bir hikayenin devamıdır. Ekseniniz, nasıl diyelim ona, kozmik olursa devriniz de kozmik olur. Yani yaptığınız şey de uyumlu olur sistemle.
Yani yine havalı cümleyi söyledi yani.
Tabii tabii. Yani zaten ana konu o.
<laughs>
Abi insan sapıtıyor ya devamlı. Yozlaşma nedir?
Dur bir daha söyle.
Sapıtma.
Ekseniniz koz...
Eksenin kozmik olursa yaptığın bütüne hizmet eder. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Sen sadece mesela gıdana dikkat etmiyorsun aslında. Sistemle uyumlanıyorsun. Sistemin içerisinde aslında sisteme destek veriyorsun. Destek veriyor. Mesela bak, destek vermek. Arapçası ne bunun? Salat. Bizde namaz diye çevrilen konu. Mesela destek vermek. Kur'an'ı anlatıda Allah'ın meleklere, meleklerin Allah'a, meleklerin peygambere, peygamberlerin meleklere yaptığı şeyin adı. Biz bunu bir e, fiziksel ritüel olarak düşünüyoruz ama esas anlamlarından bir tanesi destek vermek. Sen bu sisteme nasıl destek vereceksin abi? Ayarına göre yaşayacaksın. Kendi normalini bulacaksın. Bu insanın fabrikaları hepimiz için geçerli olan. Bir de kişisel normallerimiz var. Ben ne için dünyaya geldim? Bana dediler ki konuşma. Konuşmasaydım ben asla normalimi bulamazdım. Dolayısıyla sistemin dayattığı normallerden bana uygun olmayanları ayıklayabilecek derecede öz farkındalık aramak da benim normalim. Dolayısıyla bunu arayan zaten kurtuluyor. O ipe yapışıyor, geçiyor, gidiyor. Bu anahtar kelimeleri bilenler herkes biliyor.
Bana acaba neyi yapma dediler?
Bence şu anda mesela kıstası da şu, yani herkes bana ben bunu nasıl anlayacağım? Abi yaptığın işten gerçekten ruhsal tatmin hissediyor musun? Akşam başını yastığa şeyle büyük bir vicdan huzuruyla koyabiliyor musun? Sabah bir motivasyonla kalkabiliyor musun? Sen öylesin, ben biliyorum yani. Sabah ya bugün ha bir gün daha verildi tamam bir şey daha yapayım. O iştiyakla uyanıyor musun? Mesela bütün bunlar yoksa başka birinin hayatını başka birinin hesabına başka kurallarla yaşıyorsun demektir. Çık oradan yani. Bu kadar basit benim hayatla ilgili söylediğim şey. Önce ana kuralları benimse, sonra kendi kurallarını keşfet. Daireni çiz, babadaki dışarıyla ilgilenmiyorum. Bitti gitti. En devrimci hareket bu. Bu normal bizim elimizden alınıyor işte. D S M'e göre, medyaya göre, modaya göre, işte ideolojiye, inanca hakim e, resmi ideolojiye göre senin bir şey olman bekleniyor. Dün çalışıyordu. Çünkü dünkü garibanların babam dedem dahil olmak üzere bunları sorgulayacak zamanları yoktu, imkanları yoktu. Ama şimdiki dünyada bizim bunu konuşuyor olmamız sebebi Zeitgeist. Artık bunlar yemiyor. Artık
Sinan Canan, benim seninle daha konuşacak çok konum var. Ben sana söyleyeyim.
e, bir altı yıl daha gider diyorsun.
Çok güzel bir tabanlık attın. Çok teşekkür ederim. Gerçekten şaka yapmıyorum e, bu şeyde. Ki muhabbete başlarken böyle bir yere geleceğini tahmin etmeden de e, bir şeye getirdim.
Tamam. Ben hiçbir zaman muhabbetlerimizin başladığında nereye gideceğini tahmin edemiyorum artık.
<laughs>
İki yıl önce bıraktım o konuyu.
Benim, benim, benim de benim daha yolum var yani hani konuyla alakalı.
Saldım gidiyor yani.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.